Merhabalar arkadaşlar, Özlem'in Mutfağı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yumurta tatlısı tarifiyle geldim arkadaşlar. Önce şekerimizle başlayalım. Daha sonra koyduğumuz malzemeleri bir bir göstereceğiz. iki bardak şekerimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine iki buçuk bardak da, şöyle ben ölçmüştüm diğer bardakla. Biraz döküldü ama tam iki bardak. iki buçuk bardak da üzerine su ilave edeceğiz. Şekeri ölçtüğümüz aynı bardakla iki buçuk bardak da su ilave ediyoruz. Ben suyunu ilave edeceğim tekrardan şimdi kalan kısmı. İçine çeyrek kadar da limon bırakıyoruz. Limon bırakmasak da olur, hiçbir problem olmaz. Hemen yapıp hemen yiyeceğimiz için, ama yine de evde vardı kullandım. Yokken de koymayabiliriz. Şimdi iki buçuk bardak suyumu ilave ettim ve bunu böyle biraz karıştırıp şekerleri eriteceğim. Hatta bu şimdi şu an su, soğuk olduğu için tam erimeyeceği için ocak üzerinde de arada gelip gidip böyle karıştıracağım. Önce şekerimizi yapalım. Şekerimizi soğumaya bırakalım ki şekerimiz soğuk, tatlımız da sıcak olacak. İçindeki şeker tanecikleri tamamen eridi. Orta ateşte bu şekilde kaynamaya bırakacağız. Arkadaşlar şimdi hamurun malzemelerine geçiyoruz. İki tane yumurtamız var. Yumurtaları şöyle biraz çırpalım. Üzerine bir su bardağı yoğurt koyuyorum. Ben biraz da böyle suyundan, bakın fark ediyorsunuz, koydum. Ev yoğurduydu çünkü. Öyle suyundan da biraz koydum. sekiz dokuz kişiye rahatlıkla yeter bu tatlı. İsterseniz siz biraz malzemelerini azaltabilirsiniz. Şimdi üzerine bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Çok az küçük kaşığın ucuyla da e, karbonat ilave ediyorum. Bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Çok pratik, az malzemeli, dışı çıtır, içi yumuşak, güzel bir tatlı olacak şimdi. Yarım bardak un daha ilave ediyorum. Bir buçuk bardak oldu. Unu kontrollü koymamızda çok fayda var. Çok katı değil, çok cıvık bir hamur da olmayacak. Ben bunları şimdi böyle biraz daha çırpacağım. Yani toplamda sanırım iki bardağı alacak. Şimdi yarım bardağı daha ilave edeceğim. Şimdi yarım bardağı daha ilave ediyorum. Hatta bunun biraz yarısını bile ilave etsem yeterli. Çünkü bir bakayım şöyle. Evet, orayı da koyuyoruz. Toplamda iki bardak un. iki bardak un gayet güzel gelecek.
Tamam. Şimdi kızartmaya geçeceğiz. Tavamıza yağımızı aldık. Ee, bir buçuk bardak kadar falan ben yağ bıraktım. Ölçmedim ama göz kararı o şekilde ısıttık şu an yağımızı. Küçük tava tercih ederseniz yağ bol olursa daha güzel kızarır, daha kolay olur. İki tane kaşık yardımıyla bu şekilde böyle bunları dökeceğim. İlk yağım soğukken bir kere kaşığımı batırdım daha kolay olsun diye, kendiliğinden kayıyor şu an. Kaşığım yağlı olduğu için ama birazdan tutmaya başlar. Onu da bu kaşıkla direkt böyle desteklerim. Bu şekilde. Bütün hamuru bu şekilde yağın içinde kızartacağız. Bu şekilde dökeceğiz şimdi. Hamurlarımı bu şekilde bıraktım yağın içine. Şimdi böyle yavaş yavaş kızarıyor. Ee, ocak ayarımız orta ateş gibi. Orta ateş. Orta ateşten biraz daha düşük olabilir. Çünkü yavaş yavaş içini güzel güzel çekmesi gerekiyor. Benimkiler biraz büyük oldu. İsterseniz de çay kaşığıyla da yapabilirsiniz. Alt üstü böyle nar gibi kızaracak. Böyle çeviriyoruz. Şekerimi on, yirmi dakika kadar kaynattım. Bir on dakika kadar falan da e, buzlukta sayan soğuduktan sonra buz, derin don dolaba koydum ama anlatamadım bir türlü, kusuruma bakmayın. Yani normal dolaba bıraktım. Şimdi bunun içerisine tatlılarımı alacağım direkt. Tatlılarım kızardı. Bu şekilde tatlılarımı yağdan alıp şekerin içine bırakıyorum. Şekerimizin soğuk olması önemli. Şeker soğuk olsun, tatlı da sıcak olsun, çıtır çıtır olsun. İçi yumuşak, dışı da çıtır çıtır bir tatlı olacak. Şeker hepsine gelecek şekilde böyle bu şekilde böyle bir alt üst yaptım. Hepsini bir karıştırdıktan sonra servis yapacağım. Kabıma alıyorum. Çok beklemesine gerek yok. Bu kadar yeterli.
Dediğim gibi biraz büyük oldu benimkiler. Siz daha küçük küçük de isterseniz çay kaşığıyla yaparak yapabilirsiniz. Ama bunlar da zaten lokmalık gibi sayılır. Bu da gayet güzel. Tatlılarımı servis tabağına aldım. E, doku testini elimle yapmak istiyorum. Çatalla biraz bölmesi zor olacak diye. Bu şekilde gayet güzel çıtır çıtır içini enfes bir şekilde çekmiş. Gayet güzel. Hatta o kadar yani az batırıp çıkartmamıza rağmen bile şekerini gayet güzel içine almış. Gayet iyi, gayet güzel olmuş. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.